Merhaba, ben Hırsız. Geçenki videoda aldım helikopterle buraya geldim ve bugün zenginin evini soyacağım. Çok heyecanlıyım. Hadi gelelim. İlk önce bahçeden başlayalım. Burada bir şey alacak bir şey yok. Aa, Pepsi, bunu alalım. Dedemin tabancası da var yanında. Sonra ana bunu yesem yiyeyim yiyeyim yiyeyim. Bunu da yiyeyim yiyeyim yiyeyim. Dondurma. Zaten yaz geldi. Anam bir çikolata. Yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Sonra bunu da yiyeyim. Gerçi bu yenmez ama. Sonra pizzayı da alayım. Sonra bunların hepsini evime yerleştiririm. Kapatalım da anlamasın. Aa, yanlış yerden çıktı. Aa. Ah. Arabasını çalacağım. Bunları çalmaya gerek yok. Bunları zaten benim evimde de var. Aa, bilgisayarı çaldım. Bilgisayarı çaldım. Evet, bilgisayarı çaldım şu an. Aha, para kasası. Şunu yiyip de bitireyim de cebimde yer kalmadı. Ana, bir sürü para. Güzel. Çalacak başka bir şey çalmış. Şimdi arabaya geçelim. Anam. Vay, Ferrari. Hem de beyaz, en sevdiğim renk.